Evet.
Şimdi gece 3'te yatıyorduk, o biraz fazla gidiyordu.
Evet. Evet.
Beyaz olunca daha mı iyi patlıyor Seyfi abi?
Şimdi kot pantolon işi ince olursa iyi olur.
Sesi fazla çıkıyor zaten.
Onlar iyi, ince iyi şeyler. Bas.
Çakıl koymuşlar böyle işte. Buradan atınca karşı otelin camları falan
Tabak size patlamış.
Barutu ısıtıyordum sıcak suda, karıştırıyordum, onu kurutuyordum, fitil yapıyordum onu ben.
Hı.
Bu sene manyetik alanla başladık.
Nasıl? İyi mi bu sene?
Bu sene iyi illa ki. Bu daha emniyetli şimdi. Ki o alev alev işlettiği zaman, düğmeye bastığın zaman o patlama yapıyor.
Ha bunun içine, bunun içine sokuyorsun, düğmeye basıyorsun.
Evet.
Tamam. Bu yanıyor mu kablo? Yanarak mı geliyor?
Yok yanmıyor başkanım bu. Sadece şu patlıyor, şu uçtaki.
Ha. Elektrik veriyor yani buradan.
Evet.
Tamam, şuradan elektrik veriyorsun.
Evet başkanım.
Tamam, tamam.
Gelin.
Şu düğmeye çok dikkat et, açık olursa bir anda patlar.
Tamam. Evet.
Şu anda açık bak, şu anda kapalı.
Ha. Ama bağla bakayım şunu.
Abi şuradan göster bir daha.
Hadi bak.
Heh. Nasıl çalışıyor şimdi abi bu?
Şurada şu şart düğme var, düğme bastığı zaman atıyor. Şu anı atıyor yani.
Elektrik kontağı veriyor buradan.
Evet.
Elektrik kontağı buradan hemen şey yapıyor.
Sen yine de
Bunu kim yaptı sana?
Bunu şu topçular aldığım adam yaptı.
Ha, o yaptı. Sen
Evet.
Abi
çakmak kullanma dedi. Sen artık elektrikle yap bu işi yap.
Evet. Evet başkanım.
Kulaklığı niye taktığını söyle bak.
Şimdi başkanım ses çok kulağa yansımasın diye bunları da koyuyorum ben.
Ha, seni etkiliyor mu buradaki gürültü fazla?
Dışarıda biraz daha şey değil yani.
Ha, kulaklarına zarar oluyor.
Evet.
Zarar olmasın diye bunu kapatıyorsun.
Tabii bu olduğu zaman emniyetli yani bu.
ne yiyorsun iftarda?
Allah'ın verdiği ne, evde neyse o vardı, onu yiyoruz biz. Evde hazırlayıp veriyor. Allah razı olsun, beni bırakma, yalnız bırakma kimse.
Yaş kaç Seyfettin abi?
Yaş 48.
Çoluk çocuk kaç tane?
4 tane çocuk var.
Abi.
Gel gel sen gel. Geç şuraya.
Yok değil.
Bırak topu ya. Topla ne işin var?
Ama daha gerçi erken daha yani.
Şu anda tamam.
Tamam sen iste verik biz sana. Sana hususi paket yapacağım. Hastane bir alıyoruz.
Yani şimdi bu teknoloji yani ileri gitgide ilerledi. Bana da kolaylık oldu şimdi. Önceden işte fitil yapıyorduk işte ne bileyim kurutuyorduk. Şeyde kuruduk hele bir sene ev ocağı yakayazdım ben. Gece semaverin altında ateş düşünce <laughs> sobanın altında fitiller cayır cayır yandı hepsi.
Sen evde mi muhafaza ediyordun fitilleri?
Yani muhafaza ediyordum ben.
Gel beni bir çek.
Onun için bir daha bu teknoloji bu iyi oldu bize, benim için.
Basıyoruz mu? Bir dakika başkanım. Hayırlı uğurlu olsun.
Amasya'da uzun zamandır gelenek haline gelmiş. Ramazan ayında akşamları iftar saatinde top atarak insanlar orucunu açıyor. Son 5 yılda biz belediye başkanı olarak bizler ekip haline gelip burada topu ateşliyoruz. İftarımızı da burada yapıyoruz. Biliyorsunuz Amasya'da topografik yapısı itibariyle şehrin tam ortasında yüksek bir kalenin olması, buradaki topun şehrin tamamına hitap etmesi, yani şehrin her tarafından duyuluyor olması. Ayrıca buradaki bandomuzun gerek iftardan önceki bir saat önce gelip burada müzik icra etmeleri, gerekse sahurda gelip burada müzik icra etmeleri şehrin akustiğini de gösteriyor. Şehrin her tarafından da o musikimiz, o güzel eserler dinlenme fırsatı yakalıyorlar. Malumunuz Amasya'daki Ramazan topumuzda her zaman yıllardır topu ateşleyen belediye görevlimiz. Artık o da yeniliğe uydular, yeni bir teknoloji uydurdular. Artık otomatik olarak ateşleme mekanizması kurdular. Topu artık bundan sonra öyle ateşleyeceğiz.